Sultan II. Abdülhamit Han'ın faytonu. Aa, Fetih Suresi yazıyormuş burada. Fetih Suresi'nin ayetleri. Öyle yazıyor bakın. Fetih Suresi'nin 1. 2. 2. ayetleri Besmele. Fetih Suresi 1, 2, 3. ayetler Besmele. İhlas Suresi. Ve buralarda İhlas Sureleri yazıyormuş. Sonra da Fetih Suresi ayetleri. Bismillah. Burada da fotoğraf çekilmelik yerler var. Gelip fotoğraf çekinebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bazı imparator bayrakları var. Burada da fotoğraf çekinebileceğiniz başka bir yer daha. Bence buraya gelin, çok güzel. Hem kültürle alakalı bir sürü şey var. Hem de yani <laughs> birazcık çikolata yiyebileceğiniz bir yer. Yani böyle çikolata fabrikası, yani nasıl söylesem bütün kültürlerimizi yani çikolatayla heykeller yapmışlar. Sonra bir sürü bizim kültürümüzle alakalı, başka kültürlerle alakalı bilgiler vermişler. Bence çok güzel bir yer. Buradan da çikolata şelalesinden tadım alabiliyorsunuz. Biz şimdi biraz yiyeceğiz şelaleden. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çikolata yani çikolata şelalesinin yanında böyle bir kapı var. Buradan aşağı iniyoruz. Aşağıda da çocuk müzesi var. Hadi gidelim. Böyle bir yerden iniyorsunuz. Çocuk müzesi burası. Yani çocuklar için yapılan bir yer. Gördüğünüz gibi. Aa, Messi. <laughs> Gördüğünüz gibi burada da çocuklar için şey var. Pastacılar. Abi ne yapıyorsun? Şınav mı çekiyorsun? Oh! Oh, dönüyor. Aa, burada da uykucumuz var. Et pişiriyorlar. Burada pasta yapıyorlar. Aa, kurabiyelere bak. Ama bu kurabiye yemişler. Kurabiye yemişler.
Abi kalk kalk bak işi var.
Karnı kıpırdıyor. Gördüğünüz gibi. Tren.
Yolculuk nereye? Çikolata fabrikasına gidecekler galiba. Bu da korsanlar. Tamam. Korsanlar. Evet, konser veriyor bunlar da. Gördüğünüz gibi pastalar. Çok güzel. Bu da çiftçilik. <laughs> Tavuklara bakın. Aa, inekler şarkı söylüyor. Aa, Barış Manço. Şaka yapıyorsun, Barış Manço'yu koymuşlar. Zeki Müren. Aşık Veysel. Neşet Ertaş. Pasta. Gördüğünüz gibi Keloğlan. Tavuklar gördüğünüz gibi. Pamuk Prenses. Cadıya bak. Cadı. Aa. Çirkin cadı. Pastalar var bir sürü. Ay be Batman. Şak bir beşik Batman. Vurmayacak mısın? Vur. Vurmuyor. Beni sevmedi. <laughs> Vay be, Fortnite. Baby. Spiderman pastası yapmışlar. Elsa pastası yapmışlar. Şirinler. Mickey Mouse. Spiderman. <laughs> Ameliyat ediyorlar. Gördüğünüz gibi. Aa, ben şunu atlamışım. Aa, nasıl görmem bunu? Minecraft. Buradan tüm Minecraft kanallarına selam gönderiyorum.
Senden bunun intikamını alacağım. Çünkü sen benim elimi vurmadın. Çak beşlik yapacaktık. Senin intikamını alacağım sonra. <laughs> Canım çekti. Bana da verin. Gördüğünüz gibi. Burada da fotoğraf çekinmelik ya. <laughs> Son kez görüşürüz Messi. Görüşürüz. Arkadaşlar biz bir şey unuttuk. Mısır çarşısına dönmedik biz. Pardon. Mısır çarşısına da görmedik biz. Mısır çarşısına gidelim hemen. Mısır çarşısında ne o bizim padişahları gördüğümüz yer var ya. Burası işte. Buradan. Burası Mısır çarşısı. Vay, şey bu.
Ne şeyi?
Hayır. Hani bunların içine.
Bu mu?
Evet, bunun içine saklanmışlardı ya. Sonra şey yapmışlardı. Bunun adı ha Truva atı. Truva atı. Peri bacaları. Burada yerlerle alakalı biraz bilgiler. Çakıl taş çikolatalarıyla yapmışlar bunu. Çakıl taş çikolatalarıyla yapmışlar. Resim. Burada mağaza böyle eşya, hediyelik eşya satılma yerleri var. Gördüğünüz gibi Gök Medrese ve Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası. At arabası. Böyle burada da sinema yeri var. <laughs> Çok güzel. Böyle gördüğünüz gibi sinema da var burada. Burada oturma yerleri var. Birazcık izleyelim sinema. Arkadaşlar ben dışarıdan yani çıkışın buradan olduğunu zannediyordum ama çıkış buradan değilmiş. Alt katta hani çocuk müzesi var ya, Messi falan vardı, selam falan vermiştik. Onun o taraflardan çıkıyormuş. Benim haberim yoktu ama yani öğrendik. Burada çikolatanın, kahvenin buluşunu anlatılıyorlardı. Yani kakao ile alakalı bir şeyler anlatıyorlar. Çikolatanın yapımını anlatıyor. Arkadaşlar biz çıkışa doğru gidiyoruz. Yani bu kadardı yani. Çıkışa doğru gideceğiz şimdi.
Burada işte oturmalık alanlar var. Hediye alanları var. Fotoğraf çekmelik yerler var işte. Aynı. Burası da gördüğünüz gibi burayı göstermeyi unutmuşum. Bari giderken göstereyim dedim. Mevlana Celaleddin Rumi. Son dakikalarımız. Evet, çıkışa doğru ilerliyoruz. Çocuk müzesinden gidiliyor çıkış. Gördüğünüz gibi çıkış. Arkadaşlar yeniden asansöre geldik.
Ay bunu çıkmayalım lütfen.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Görüşürüz.
Görüşürüz inşallah yeni gezilerde. Birazdan saygıdeğer babamıza vereceğiz. <laughs> O da bitirişi yapsın değil mi yani? Biz mi yapacağız sadece?
Bir yanlış gitmek
Evet, gidiyoruz.
Şuraya bak.
Evet, gidiyoruz. <laughs> Evet, babamın yanına geldik. Geldik babamın yanına.
Evet sevgili dostlar. İki kameranın inşallah içeride güzel anlatmıştır ben yokken. Yaramazlık yaptılarsa yorum olarak bana yazabilirsiniz. İnşallah umarım beğenmişsinizdir. Videoların devamı için beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.
Bütün çikolata bitirelim.
Bütün çikolataları bitireceğiz.